Merhaba sevgili yükselen boğa burçları. iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Terazi burcunun on derecesinde gerçekleşecek olan güney yönlü halkalı güneş tutulması yorumlarım için hoş geldiniz. Koç terazi tutulmalarının iki bin yirmi dört yılına ait sonuncusunu deneyimliyor olacağız. Yaklaşık bir buçuk yıl önce başlayan işinizi, mesleğinizi icra ettiğiniz çalışma ortamınız, iş ve ekip arkadaşlarınız, yardımcılarınız, sağlığınız, günlük rutinler ve sorumluluklarınızla alakalı süreçlerinize ek olarak birazdan bahsedeceğim tutulmanın dokunduğu diğer hayat alanlarınızda önünüzdeki altı aya yayılan süreçte netlikler elde ederek yeni deneyimleriniz için başlatıcı etkiler alacağınız bir tutulma döneminde olacaksınız. Tutulma anında İkizler Burcu yükseliyor. Yöneticisi Merkür tutulmaya eşlik ediyor. İletişimin çok ön plana çıkacağı bir süreçten bahsedeceğiz. Tabii Merkür sadece iletişim değil, nasıl düşündüğünüz, aktarım biçiminiz ve nasıl bağlantı kurduğunuzla ek olarak hatalarınız ve yanılgılarınızı da temsil eder. Bu dönem Terazi burcunda transit ediyor. Dolayısıyla hareket alanı sabit Akrep Venüs'ü ile belirleniyor, sınırlanıyor. Akrep burcu şüphedir, kıskançlıktır, elemektir, açıkları bulmakta iyi olmaktır. Kesinlikle güç ister. Bu tutulma gündemlerini yaşarken iş ortamınızda günlük her türlü sorumluluğunuzdaki işler, kişi ve konularla alakalı derin düşünecek, şüpheci yaklaşımlarda bulunacak, isteklerinizi, seçimlerinizi cesurca, kararlılıkla ortaya koyacaksınız. Her ne kadar Terazi burcu uyum, diplomasi olsa da Merkür'ü dispoze eden tutulma yöneticisi Venüs'ün Akrep'te oluşu işleri ya siyah ya beyaz zeminine oturtan bir etki verecektir. Uzlaşacağınızı düşünenler yanılabilirler bu dönemde. Tutulmanın yücelimsel yöneticisi Satürn'ün tutulma noktası ile yüz ellilik açıda bulunması, yaptığınız işle ilgili bağlantılarınızda, iş bölümleri veya sorumluluklarla ilgili hesaba katmadığınız, öngöremediğiniz koşulların ortaya çıkmasını ve sonrasında gelecek hedefleriniz için planladığınız eylemleri revize etmenizin, gözden geçirmenizin gerekliliğine işaret edebilir görünüyor. Ee, öngörülemeyen bu durum iş hayatınızla ilgili birçok şeyin değişimini zorunlu kılabilir. Yani yeni başlangıç bu şekilde bir olasılıkla zorunlu hale gelebilir bazılarınız için. E, tutulmalar yeni, güneş tutulmaları yeni başlangıçları tetikleyici etkilerdir.
Mars ve Satürn'ün birbirine olan üçgen açısını kalıcı ve sağlam bir işe başlamak, yeni bir iş yeri açmak, ofisinizle alakalı yeni düzenlemelere gitmek, işiniz için yeni bir çalışma ekibi kurmak şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yani buna mecbur olacağınız gündemler olabilir. Mevcut işinde belli bir doyum noktasına ulaşan yükselen boğa iseniz hiç tahmin etmediğiniz şekilde sizi olmak istediğiniz noktaya taşıması muhtemel, beklenmedik ve büyük gündemlerin hayatınıza gelme olasılığı sizi korkutmamalı. Değişim sürecinin getirdiği karmaşayı kontrollü hareket ederek atlatma bilincini korumak işinizi kolaylaştıracaktır bu gündemleri yaşarken. Mars'ın tutulma yöneticisi Venüs'ü dispoze etmesiyle geri plandaki itici gücünü Satürn'ün Mars ve Venüs'le kurduğu büyük su üçgeniyle olumlu ve yine kalıcı şekilde hayatınıza katacağını düşünüyorum. Çünkü güçlü istek, itici güç ve kontrol mekanizması uyumlu bir etkileşimde olacak. Yani başlarda kaotik başlasa da sonunda uyumlu bir şekilde hayatınızdaki değişimleri, bu değişimlerin de başlangıçları getirdiğini göreceksiniz. Mevcut işinizde tek başına üstlendiğiniz bir işi, projeyi başka bir departmanla ortak sürdürmenizle ilgili bir karar alınabilir. Veya ortak sürdürülen işin artık sizin sorumluluğunuza geçmesi söz konusu olabilir. Yine Satürn'ün retro oluşu ile mesleğinizi icra ettiğiniz, yine e, yaptığınız iş için bulunduğunuz alanda günlük rutininizi, sağlığınızı, beslenme düzeninizi ilgilendiren konularda bir revizyona gereksinim duymanız, bazı sorumluluk alanlarının düzenlenme zorunluluğuyla birlikte sistem, plan ve programların aksamasını da getirebilir. Bunlara ek olarak kişisel haritalarınızdaki size özel yerleşim ve açı etkilerinin mekansız Mars Yengeç karesiyle bu saydığım başlıklarda iletişim trafiğini hızlandıran, yakın çevrenizden birileriyle iş yapıyorsanız eğer, sizin payınıza düşen ister fiziki bir araç gereç olsun, ekipman, ister işinizin size ait sınırlarını korumaya yönelik olsun, mücadele gerektiren durumlarda agresyonu arttıran, öne alınmazsa da işleri çetrefil hale sokan bir unsur olabilir. Bu sebeple sahip olduklarınızı korumak adına normalin üstünde dürtüsel ve agresif alan savunması ile içinizde biriken öfkeyi bir anda dışarı vurarak gerginliği tırmandırmamak için daha kontrollü hareket etmek gerekliliğini aklınızın bir köşesinde bulundurabilirsiniz sevgili boğalar.
Tutulma Güney Ay düğümü yönlü dedik. Hem ay hem güneş hem Güney Ay düğümünün ortak kelimesi geçmiş ve kadersel etkilerdir. Güney Ay düğümü yapacağınız elemeleri ve yaşanacak tekrarları ifade eder. Yani geçmiş ve tekrarlar bu tutulmada çok ön planda olacak iletişimle birlikte. Geçmişte iş, sağlık, beslenme, mesleğiniz, çalışma koşullarınıza ve sorumluluklarınıza, çalışma arkadaşlarınıza dair yaşadığınız eski gündemlerle tekrar içli dışlı olacağınız, buralarda yaşayacağınız yüzleşmeler ve hesaplaşmalar sonucu bir takım hesapları kapatacağınız, Egzil Venüs etkisiyle elemeler yaparak hayatınızdan çıkaracaklarınızın ön planda olacağı bir süreç işleyecek sizin için. Tutulmanın gerçekleştiği alana Güneş'in dördüncü evden gelişi nedeniyle genetik aktarımlı rahatsızlık potansiyellerinize veya bir süredir bedeninizden gelen fakat dikkate almadığınız belirtileri kontrol ettirmeye dair veya bir tedavi sürecindeyseniz şifaya ilişkin netlikler elde edeceğiniz elverişli kendiliğinden gelen fırsatlarla e, kolaylıkların e, önünüze açılacağı bir dönemde olacaksınız. Güneş şifa kaynağımız, sağlığımız ve e, Akrep Venüsü ile dispoze edildiği bu dönemde Venüs'ün Satürn'le üçgen açısı, sosyal çevrenizden doğru hastane, doğru doktor, doğru tedavi, e, uzun vadeli kalıcı çözümler için destekler alma olasılığınızı kuvvetlendiriyor. Buna işaret ediyor. Tabii ki her birimiz periyodik kontroller yaptırmak zorundayız. Bu hasta olduğumuz anlamına gelmiyor. Siz de burayı bu şekilde düşünün lütfen. Daha spesifik olarak tutulma alanı hormonal hastalıkları, böbrekler, böbrek üstü bezleri ve bel böbreklerle ilgili rahatsızlıkları anlatır. Bu organlarımızdan, bu bölgelerden bazı belirtiler alabilirsiniz bu dönemde. Tutulma yöneticisi Akrep'teki Egzil Venüs'ün Satürn'le kurduğu biraz önce de söylediğim üçgen açı ile yine iş yeri relasyonları dışında diğer ikili ilişkilerinizde başlarda uzlaşmadan uzak, şüpheci, kolay kolay güvenmeyen bir çizgide olmanıza rağmen sizi destekleyici, problemlerinize çözüm bulma çabasını gördüğünüz kişilerin hayatınıza girdiğine şahit olabilirsiniz. Varsa gündeminizdeki hukuki bir süreç de bu e, Bir avukat olabileceği gibi ilişkiler, iletişim konularında uzman bir danışman olabilir veya taşınma sürecinde size yardım edecek birileri olabilir. Bu problemlerinizi çözen birileri olabilir. Mevcut uzun ilişkinizin ciddi bir aşamaya evrilmesini de getirebilir bu bahsettiğim etki. Kalıcı olarak bir ilişkiye başlamanız da olabilir. Yani hayatınıza kalıcı bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Sosyal çevrenizden, sosyal medyadan, içinde bulunduğunuz topluluklardan, gruplardan gelebilir bu kişiler hayatınıza. Birçoğunuz son bir buçuk yılda iş ortamında arka plan dinamiklerle ilgili farkındalıklar sağlayacak siz de hayatınızda gündemler yaşadınız. Şunu unutmayalım, terazi burcu hak, hukuk, adalet olduğu kadar arka plan ve strateji de barındırır. Adaletsizliğe, haksızlığa maruz kaldığınız, iş yerinizle bağlarınızı koparmanız gerektiğini idrak ettiğiniz gündemlerin hepsi büyük resimde size alma verme dengenizi korumanızı, kendinize adil davranılmadığında ne yapmanız gerektiğini öğretiyor olacak. Eşi olan yükselen boğaların da eşinin yakın çevresi, kardeşleriyle riskli yatırımlar alanında veya belki eğlence sektörü veya çocuklarla ilgili bakım, koruma gerektiren, bakım korumaya yönelik bir projeye girmesi söz konusu olabilir. Uzaklarla, yurt dışı ile alakalı uzak yolculuklar gerektiren bir iş olabilir. Sanat dallarından biriyle uğraşıyorsa da görünürlüğünün artmasına yönelik kalıcı eserlerle ilgili destekler bulabileceği, bu alandaki problemlerini kalıcı şekilde çözebileceği bir dönem olabilir. Bir de evcil dostlarınızla ilgili gündemler yaşayabilirsiniz. Yeni bir evcil dost sahiplenebilirsiniz veya iyileşme süreci için yardım elini uzatma fırsatı bulacağınız evcil veya sokaktaki hayvan dostlarımız ile ilgilenebilirsiniz ki altı on iki aksında gerçekleşen tutulmalar şifa olarak, yani birilerine şifa olarak şifa bulmanızın da önünü açan süreçleri anlatır. Sevgili boğalar, güneş tutulmasında size gelecek olan muhtemel önemli etkileri yorumladım. Yaşayacağınız bu tutulmada yeni başlangıçların, yapacağınız yeni başlangıçlarınızın sizin ve kolektifin en yüksek hayrına toplam kolaylıkla inşa olmasını dilerim. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.